Merhaba arkadaşlar. Bu videomda AirTies RT-205 modem kurulumu ve kablosuz ayarları nasıl yapılır bunu anlatacağım. İlk olarak kablolu veya kablosuz olarak bağlantı gerçekleştirmiş olduğumuz bir cihazdan herhangi bir internet tarayıcısı açarak adres satırına 192.168.2.1 yazarak giriş gerçekleştirelim. Karşınıza modeminizin arayüzüne giriş ekranı açılacaktır. Şifre bölümüne herhangi bir şey yazmadan tamam butonuna basalım. Karşınıza modeminizin arayüz ekranı açılacaktır. Modemin internet ayarlarını yapılandırabilmek için sol tarafta yer alan menü içerisinden ADSL başlığına tıklayarak altından ADSL ayarlarına giriş yapalım. Açılan WAN ayarları sayfasında düzenle butonuna basalım. Karşınıza PPPoE bağlantı ayarları sayfası açılacaktır. Kullanıcı adı ve şifre alanlarına servis sağlayıcınız tarafından sizlere verilmiş olan ADSL kullanıcı adı ve ADSL şifre bilgilerinizi yazdıktan sonra kaydet butonuna basarak yapmış olduğumuz ayarları kaydedelim. Modeminizin kablosuz ağ adını değiştirebilmek için sol tarafta yer alan menü içerisinden kablosuz bölümüne tıklayarak altından kablosuz ayarları bölümüne giriş yapalım. Açılan kablosuz ağ ayarları ekranında kablosuz ağ adı SSID bölümüne Türkçe karakter kullanmadan modeminiz için bir isim belirleyebilirsiniz. Modeminizin kablosuz güvenlik şifresini değiştirebilmek için ise kablosuz başlığının altında bulunan kablosuz ağ güvenliği bölümüne giriş yapalım. Açılan kablosuz ağ güvenliği sayfasında kablosuz güvenlik seviyesini seçiniz bölümünde WPA bölümünü seçelim. Sayfanın hemen altında açılan bölümde şifre bölümüne Türkçe karakter içermeyen en az 8 karakterden oluşan bir kablosuz güvenlik şifresi oluşturabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.